CUMHURBAŞKANI ERDOĞAN Brezilya temaslarını tamamladı, yurda döndü. Açıklamaları vardı. "Toplumun hiçbir kesimini enflasyona ezdirmeyeceğiz" dedim. Yeni asgari ücret için kritik mesaj verdim. Erdoğan'dan Cumhur İttifakı'na yönelik iddialara da yanıt geldi. "Bahçeli ile aramızda anlaşmazlık ve fikir ayrılığı yok" dedi. Terörsüz Türkiye hedefine işaret etti.
Türkiye hedeflerine doğru koşar adımlarla gidecektir.
Bahçeli'nin ardından Erdoğan'dan da aramızda anlaşmazlık ve fikir ayrılığı yok mesajı geldi. İttifak ortağıyla yaptığı son görüşmeyi anlatan Cumhurbaşkanı, gönül birlikteliğiyle inşa edilmiş bir ittifakımız var, kimse kendi naylon ittifaklarıyla karıştırmasın dedi. CUMHURBAŞKANI ERDOĞAN Brezilya'dan dönüş yolunda habercilerin sorularını yanıtladı. Bahçeli ile son görüşmesinde umut hakkının ele alınıp alınmadığı sorusuna ülkenin gündemindeki tüm konuları detaylıca ele aldık. Terörsüz Türkiye hedefimize giden yolda atılabilecek ilave adımları aramızda değerlendirdik yanıtını verdi. C H P lideri Özgür Özel'in birlikte pazara gitme çağrısı da vardı Erdoğan'ın gündeminde. Benim seninle gezmeye vaktim yok, hiç endişe etme, biz marketleri, pazarları boş bırakmayız dedi.
Endişemiz yüksek enflasyondu.
Enflasyondaki düşüşe dikkat çeken Erdoğan, asgari ücrete dönük rakam telaffuz etmedi ama yılı yüzde kırk dört enflasyonla kapatacağız, toplumun hiçbir kesimini enflasyona ezdirmeyeceğiz dedi.
Dezenflasyon sürecimiz iki bin yirmi dört yılı Haziran ayından itibaren başladı ve iki bin yirmi beş yılında da devam edecek.
Kırmızı et fiyatlarının daha ulaşılabilir hale gelmesi için büyükbaş hayvan ithalatının planlandığını da duyurdu Erdoğan. Uruguay ve Brezilya'dan hayvan ithal edilmesi için talimat verdiğini açıkladı.
Correct that you shared a
Ve Ankara, İstanbul Büyükşehir Belediyelerindeki konser soruşturmaları, yargıyı işaret eden Erdoğan, yanlış yapmışlarsa bedelini ödeyecekler ifadesini kullandı.